Çalacağım seni. Sen bir gelsen. Sen mi geldin? Gel bakayım. Bu çocuğumuz ameliyatlı. Yaralamışlardı bunu. Ameliyat ettirdik. Dikiş izi de şurada. Geçti, iyileşti. Tüyleri bile geldi yavaş yavaş. Şu güzelliğe kıyılır mı ya? He? Çok da insancıl. Bak. Yerinize gidin. Ya mamayı da bıraktım oraya. Sen burada niye böyle buralarda şey yamanıyorsun? Seni yakalasam zaten götüreceğim. Çirkin. Bak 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 bak. Heh. Sarman abisi de abilik yapıyor bunlara. Ama bu da yaralı kuşum benim. Bu benim. Uy babası yesin senin kulaklarını kulaklarını. İyileşti ama değil mi babası? He? İyileşti iyileşti. Hadi bak. Yemeğiniz de var sizin. He? Çektim seni.